Herkese selam arkadaşlar. yirmi dört Temmuz iddaa tahminleri videosuyla karşınızdayım. Bu videoda artık birazcık maçlarımız başlamaya başladı. Avusturya ligleri olsun, Belçika ligi olsun, yavaştan ligler başlıyor. O yüzden birazcık da maçlarımızı da videolarımızı da arttırarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bu videoda sizlere iki kupon vereceğim. Vereceğim kuponlardan bir tanesi taraf bahsi kuponu iki maç. Diğeri de gol bahsi yine iki maçta olmak üzere toplam dört maç iki farklı kombine haline getirdim. Bir tanesi taraf bahislerinden oluşuyor, bir tanesi gollerden oluşuyor. İsterseniz siz bu dört maç içinden istediğiniz şekilde kombine edebilirsiniz. İsteyen dört maç oynasın, aklına yatan varsa veya ne bileyim taraf bahisinde birisi aklına yatmadı, gol bahisinde yatan var, o aklına yatanları kombine edebilir. Hani istediğiniz gibi ben kendi kombinelerimi anlatacağım. Dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Malmö, Malmö mücadelesi. Malmö Malmö mücadelesi. Şöyle baktığımız zaman canlı puan durumuna Malmö ligde on üçüncü sırada on puanda ve küme düşme hattında bir üstünde arkadaşlar on puanla. Küme düşme hattındaki takımlar ise yedi, sekiz ve dokuz puanı var sırasıyla. Onların üstünde de Malmö var on puanla. Yani bu hafta kaybetmesi durumunda küme hattından birisinde üç puan alması durumunda Malmö küme hattına girebilir. Böyle bir riski var. Malmö'ye baktığımız zaman Malmö ligin lideri yirmi altı puanla birinci sırada, hemen arkasında yirmi dört puanla Djurgården var, onun arkasında yirmi iki puanla Elfsborg var. Yani Malmö'de bu hafta puan kaybettiği zaman arkadaşlar Djurgården'ın kazanması durumunda Malmö liderliği kaybedebilir. Bu da tabii ki Malmö için sıkıntılı bir durum. Oranlara baktığımız zaman üç seksen beş Malmö galibiyeti, üç yirmi beş beraberlik ve bir elli birde Malmö galibiyetine açılmış. Şöyle karşılaştırmalarına bakacak olursak iki bin yirmi birde karşı karşıya gelen son mücadeleyi Malmö iki sıfır kazanmış. Ondan önce iki bin yirmide oynanan mücadelelerde arkadaşlar iki iki ve sıfır sıfırlık eşitlik var. Bir de Malmö'nün iki sıfırlık galibiyeti var. Şöyle baktığımız zaman yani yakın tarihte oynanan son dört mücadelede bir Malmö galibiyeti, bir Malmö galibiyeti, iki de beraberlik var. Şimdi form durumlarına bakacak olursak Malmö'de gidişat kötü. Son beş mücadelede galibiyetleri yok. iki beraberlik, üç mağlubiyet. Hatta üst üste oynadıkları son üç mücadeleden mağlubiyetle ayrılmışlar. Malmö'ye baktığımız zaman Malmö ise güzel bir form yakaladı. Son beş mücadelede dört galibiyet, bir mağlubiyeti var. Onun dışında ligde güzel işler yapıyorlar. Şöyle baktığımız zaman Sirius dört sıfır ardından Degerfors'u beş sıfır yendi. Gerçekten son iki güzel oynadı son iki maçta dokuz gol attı. Hafta içi oynadığı Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda Helsinki ile karşı karşıya geldi. Helsinki ile iki bir geçti. Yani şu an form olarak oldukça yüksekler arkadaşlar. Şöyle tekrar puan durumuna dönecek olursak benim bu maçı tercihim arkadaşlar. Malmö'ye her ne kadar puan lazım olsa da bir o kadar puan da Malmö'ye lazım. Çok formdalar, çok moralliler. Ben bu maçı da alıp arkadaşlar liderliğini koruyacağını düşünüyorum. Yani bu maçta puan kaybedip de liderlikte olacaklarını düşünmüyorum. Bu maçın tercihim arkadaşlar bir elli bir orandan maç sonucu iki şeklinde.
İkinci maçımız Khimki Zenit mücadelesi Rusya Ligi'nden. Rusya Ligi'nin açılış mücadelesi arkadaşlar. Biliyorsunuz Zenit Lig'in son şampiyonu. Şöyle bakıldığımız zaman beş seksen Khimki oran açılmış. dört oran beraberliğin ve bir yirmi dörtte Zenit galibiyetine oran açılmış arkadaşlar. Şöyle karşılaştırmaya bakacak olursak Zenit arkadaşlar şöyle e, son on maçın dokuz tanesi kazanmış. Üst üste oynanan son dokuz maçta Zenit galip gelmeyi bilmiş. Khimki'ye baktığımız zaman Khimki arkadaşlar e, hazırlık maçlarına baktım bugün. Hazırlık maçlarında da galibiyet alamamışlar. Hazırlık maçlarında da kaybetmişler. Takımın en önemli oyuncusu transfer olmuş durumda, takımdan gitti. Yani Khimki'de işler oldukça kötü diyebiliriz arkadaşlar. Her ne kadar lige biraz daha reaksiyon göstererek başlamak isteseler de karşılarında son şampiyon Zenit var. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir bilgi var. Zenit son on yılda oynadığı ligin her ilk açılış mücadelesine üç puanla başlamış arkadaşlar. O yüzden bu da Zenit için olumlu yönde bir istatistik. Zenit'e baktığımız zaman iyi bir hazırlık kampı geçirdi. Hazırlık kampında oynadığı mücadelelerde galibiyetlerle ayrıldı. Yani son şampiyon lige güzel bir şekilde başlamaya hazır arkadaşlar. Benim bu maç için tercihim Zenit'in kazanacağı yönündedir. Ama birazcık oran arttırmak için maç sonucu iki ve bir buçuk üst seçeneğini değerlendireceğim arkadaşlar. bir kırk orandan siz de bunu değerlendirebilirsiniz. Ee, taraf bahsi kuponumuz şu şekilde: Malby Malmö maç sonucu iki, Khimki Zenit maç sonucu iki ve bir buçuk üst. Taraf bahisimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim gol bahislerimize. Werder Bremen Hannover doksan altı mücadelesi Almanya ikinci Lig'de başlıyor. Şöyle baktığımız zaman bu da Almanya ikinci Lig'inin ilk mücadelesi. Oranlara baktığımız zaman Werder Bremen galibiyeti bir yetmiş bir, beraberlik üç yirmi ve Hannover galibiyeti ise üç sıfır beş oran açılmış durumda. Şöyle karşılaştırmalarına bakacak olursak aralarında oynanan şöyle yakın tarihe baktığımız zaman son dört mücadeleyi, hatta iki bin yirmi yılında oynanan son üç mücadelede Werder Bremen galip gelmeyi bilmiş arkadaşlar. Şöyle iki takıma bakacak olursak Werder Bremen'e e, Werder Bremen ligi kötü bitirmişti. Şöyle baktığımız zaman son beş mücadelenin galibiyeti yoktu. Ama son şöyle bakalım burada gösterecek mi? Hazırlık mücadelelerinde arkadaşlar şöyle üç mücadeleye çıktı. üç mücadelede bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Zenit'le iki iki berabere kaldı. C S K A Sofya'ya bir sıfır yendi ve Oldenburg'a dört sıfır yenildi. Şimdi gelelim Hannover'a. Hannover'da son ligin kapanışında kötü bir form sergilemişti. Son beş mücadelede sadece bir galibiyeti vardı. Şöyle onun da şeyine baktığımız zaman hazırlık mücadelesine S T Pauli'ye iki sıfır yenildi. Daha sonra Hertha Berlin'e dört dört ve Magdeburg'la da dört iki yenildi. Galip gelemedi hazırlık mücadelesinde fakat gollü mücadeleler geçirdi. Oynadığı iki hazırlık mücadelesinde toplamda altı gol attı. Kalesinde sekiz gol yedi. Yani gol atmada ve gol yemede problemleri olmayan bir takım.
Oranlara baktığımız zaman dediğim gibi maçın favorisi Werder Bremen gözüküyor. Ama ben bu maçta ilk açılış mücadelesi taraf bahsinden uzak duracağım arkadaşlar. Dediğim gibi iki takım da gol atmaya ve gol yemeye çok müsait takım. Ben arkadaşlar bu mücadelede iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Benim bu maç için tercihim bir kırk bir orandan karşılıklı gol var seçeneği. İkinci ve yani gol bahsimizin ikinci videomuzun dördüncü olan son mücadelesi arkadaşlar. Şöyle gelelim. Ee, İsveç Ligi mücadelesi, İsviçre Ligi özür diliyorum. İsviçre Ligi mücadelesi açılış maçı Young Boys ile Luzern karşı karşıya gelecek. Şöyle oranlara baktığımız zaman maçın favorisi tabii ki Young Boys bir altmış altı oranı var. üç yirmi beraberlik ve üç yirmide Luzern galibiyetine oran açılmış. Şöyle iki takım arasında oynanan maçlara baktığımız zaman iki bin yirmi yılında oynanan maçlar bol gollü geçen mücadele. beş iki, iki iki, üç iki, iki bir, iki bir gibi. <laughs> Özür diliyorum. Böyle mücadeleler var arkadaşlar. Form durumlarına baktığımız zaman şöyle açıkçası hazırlık mücadelelerine bakalım. Hazırlık mücadelelerinde ilk olarak Luzern'e bakacak olursak beş mücadeleye çıkmış hazırlık kampında ve bu hazırlık kampında arkadaşlar iki mağlubiyet, bir beraberlik, iki de galibiyet ayrılmış. iki sıfır, iki sıfır, üç üç, üç bir gibi skorları var arkadaşlar. Young Boys'a baktığımız zaman ligi güzel bitirmişti zaten. Şöyle hazırlık maçlarına baktığımız zaman iki hazırlık maçına çıkmış. Birinde bir sıfır yenilmiş, diğerinde iki iki Strasbourg'la berabere kalmış. Çok da fazla uzatmadan benim arkadaşlar bu maçın tercihim Young Boys'un kazanacağını düşünüyorum. Fakat şöyle iki takım arasındaki geçmişte oynanan maçlara da baktığımız zaman zaten Young Boys açık hücum futbolu oynuyor ve defansta açıklıklar oluyor. Ben Young Boys'un arkadaşlar galip geleceğini düşünüyorum. Ama onun haricinde ben burada gol bahsine gitmeyi düşünüyorum. Luzern'in de kendi evinde gol bulabileceğini düşünüyorum. Hazırlık maçlarında çünkü güzel bir çıkış yakaladılar. Gollü mücadeleler geçirdiler. O yüzden Young Boys'a en azından bir gol atabileceklerini düşünüyorum. Benim bu maç için tercihim arkadaşlar yine bir kırk bir orandan karşılıklı gol var seçeneği. Gol bahsimize şu şekilde: Werder Bremen Hannover karşılıklı gol var. Luzern Young Boys karşılıklı gol var. Şimdi toplam verdiğimiz dört maç şu şekilde. Malby Malmö maç sonucu iki ve yok sadece maç sonucu iki. Khimki Zenit maç sonucu iki ve bir buçuk üst. Werder Bremen Hannover karşılıklı gol var. Luzern Young Boys karşılıklı gol var. Şimdi bir de sizlere kupon olarak göstereceğim bunu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de şimdi sizlere kupon olarak gösteriyorum bunu. Şöyle hemen girelim, mücadelelerimizi seçelim. İlk olarak Zenit seçelim. Khimki Zenit mücadelesi. Maç sonucu iki ve bir buçuk üst vermiştik. Bakalım burada bir buçuk üst seçeneği var mı? Bazen olmayabiliyor arkadaşlar ama olacağını tahmin ediyorum. Evet. Maç sonucu iki ve bir buçuk üst bir elli altı oranımızı seçtik. İkinci taraf bahsi maçımız arkadaşlar. Şöyle hemen ona da girelim. Ee, neydi ikinci taraf bahsimiz? Şöyle hemen bakıyorum. Evet, Malmö.
Malmö Malmö mücadelesi. Ona da maç sonucu iki seçeneğini veriyoruz. İlk kuponumuz bu şekilde iki elli yedi, iki elli yedi oran. Buna da arkadaşlar şöyle bin lira basıyorum, iki bin beş yüz yetmiş lira veriyor. Bir de şimdi gol kuponumuzu yapalım hemen. Gol kuponumuzda da mücadelelerimiz Hannover maçı vardı. Evet, Werder Bremen Hannover karşılıklı gol var ve Luzern Young Boys karşılıklı gol var şeklinde. Hatta direkt şuradan gol. bir elli yedi orandan karşılıklı gol var. İkinci mücadelemizde Luzern Young Boys mücadelesi. Hemen onu da seçelim. Şimdi onu da seçtik arkadaşlar. Ona da hemen karşılıklı gol var bahsimizi alıyoruz. bir elli yedi oranı onda da var. Toplam oranımız iki kırk altı arkadaşlar. Buna da bin lira bastığımız zaman bu da iki bin dört yüz altmış lira veriyor. Kuponlarımız bu şekilde arkadaşlar. Umarım kazanır kuponlarımız. Umarım hep beraber kazanırız. Dediğim gibi dilediğiniz gibi kombinleyebilirsiniz aklınıza yatan kuponları. Maçlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Görüşmek üzere.